Hava atışı yapıldı Ankara'da. Mücadele başladı değerli izleyenler. Jessica Thomas. Jessica Thomas. üç sayılık basket Jessica Thomas'tan. İyi geri döndü. Melikgazi Kayseri Basketbol. Jessica Thomas. üç sayılık basket Jessica Thomas'tan.
Kayseri Basketbol'dan bir basit hata daha geldi.
Şevval çembere gitti, turnikeyi bırakıyor.
Chelsea'nin aslında dördüncü sayısı oldu.
Bir an boş kaldı. Şura Nur basketi de buldu. Ortalaması var. Chelsea Nelson çembere gitti. Blok geliyor Saruskaite'den. Jessica Thomas hücum reboundunu aldı. Keona Hayes.
Hakkını da vermek lazım.
Elif atmadı.
Kenar yönet.
Çembere gitti. Şık bir crossover. Ve turnikeyi bırakıyor Elif. Çembere gitti. Güzel bıraktı ancak isabet gelmedi. Saruskaite hücum reboundunu aldı. Basketi de buluyor Saruskaite. Alan savunması var.
Alan savunması
Evet. Melikgazi Kayseri Basketbol'da Duygu. Duygu Özen. üç sayılık basket Duygu'dan.
yok. Derin yaya yok.
Juicy çok güzel kıvrıldı. Turnikeyi bırakıyor. beş saniye. Terse bir pas Şevval'den. Gülşah çok iyi adımladı. Gülşah müthiş bırakıyor. Birebir oynadı. Keona Hayes omuzunu koydu. Basketi de buluyor. Keona Hayes olacak. Feray. Basketi buluyor. Feray Dalkılıç. Aydın adına. Duygu Chelsea Nelson'ı gördü. Chelsea Nelson üç sayılık basket. Koridoru buldu. Çok iyi bir pas. Kenoya Hayes.
Çok basit bir hata geldi.
Şevval çok hızlı gitti çembere. Şevval'e kalan turnikeyi bırakıyor. Organizasyon kısmında sorumluluk aldı. Şura Nur Sönmez. Jessica Thomas boş kaldı. Jessica Thomas kritik bir atış. Jessica Thomas. Son beş saniye. Jessica Thomas kaldırdı, attı, basketi buluyor Jessica Thomas. Kaldı Burcu, köşede boş kaldı Burcu. Atışında isabet yok. Juicy hücum reboundını aldı. Basketi buluyor. Adına Şura Nur boş kaldı. Şura Nur. üç sayılık basket Şura Nur Sönmez. Fark dört. altmış iki elli sekiz. Gülşah boş kaldı. Gülşah. üç sayılık basket Gülşah. Gülşah. Çok kritik bir basket. Fark beş. Kullanacak gibi Jessica Thomas atmadı. Hemp'i gördü. Hemp'in basketi. Bir mola daha. Kaçmayı başardı. Bir de top kaybı.
Çok basit bir hata.
Gülşah topu çaldı. Maçın yıldızlarından Gülşah basket, bir de faul. Dibine verdi. Jessica Thomas noktayı koyuyor mücadeleye belki de. Jessica Thomas yetmiş bir altmış. Ve mücadele bitiyor değerli izleyenler. Nesibe Aydın yetmiş dört, Melikgazi Kayseri Basketbol altmış.